Ürünün giydirildiği makama, mekana hoş geldiniz. Kısaca firmamızı tanıtmak gerekirse, firmamız 2004 yılında Ünka Ambalaj adı altında şahıs işletmesi olarak kuruldu. Offset baskılı kutu sektörüne hizmet vermekte. 2009 yılında ise aile şirketi olarak Ünka Kağıtçılık adı altında faaliyetlerine devam etmektedir. Uzmanlaşmış kadrosu, takım ruhu içinde çalışarak, teknolojinin vermiş olduğu gücü de kullanarak, müşterilerimize vermiş olduğumuz güven ve kaliteli hizmet nedeniyle bizi daha ileriye taşıyarak Anadolu'da sektörün öncüleri arasına girmesine sebep olmuştur. Makine parkurunu her gün genişleten Ünka Kağıtçılık, modern baskı makinaları, tam otomatik laminasyon makinaları, değişik ebatlardaki box kesim makinaları, çeşitli makinalar olmak suretiyle bu dipkilik makinası, yan yapıştırma, selefon kaplama makinaları gibi makinalar ve ayrıyeten grafik tasarım birimlerimizle baskı öncesi ve sonrası hizmetlerimizle ürünü müşterilerimize en kısa zamanda en iyi şekilde ulaştırmaktayız. Firmamızda hijyenik ortamda karton, E dalga, B dalga, dopel, sıvamalı offset baskılı kutular üretilmekte olup gıda, kimya, elektrik, elektronik, pastane, sağlık, ayakkabı, kimya, tarım, hediyelik eşya, kozmetik, otomotiv sanayi gibi yelpazesi geniş bir alanda hizmet vermekteyiz. Her ürün için yeni tasarımlar oluşturmak en önde gelen şiarımızdır. Ambalajı aklında sorun edenlere tavsiyem, sorunun çözümü için Ünka Kağıtçılıkla tanışmalarıdır. Kısaca kaliteli, ekonomik, en güzel şekilde ürünü giydirmek, ürüne al beni katmak Ünka Kağıtçılığın işidir.